Arkadaşlar buradan nasıl kurayım cümlelerimi?
Sakin. Filtreleyerek.
<laughs>
Ya polisler de anlamıyor mu oğlum? Bu deprem deprem var. Onların da şeyi mi yok?
Anlıyor. Yayını da izliyorlarmış. Farkındayız da diyorlar.
Prosedür ama işte.
Ama prosedür var abi. Buraya gelmek zorunda. Polisin hiçbir suçu yok. Yolda hazırlamışlar zaten tutanağı.
İmza attırıp gittiler değil mi?
Geldi, imzayı attım gittiler bak. Hiçbir şey yapmadılar. Yayın izliyorlarmış zaten. Şu an bu yayını izliyorlarmış zaten. Anladınız mı? Yani bu olayı yapan orospu çocuklarının da haberi olsun. Hepinizi bulacağım. Yaptığım son şey de olsa sizi bulacağım ben. Ben sizi bulacağım oğlum. Ben sizi bulacağım. Ben sizi bulacağım. Ben sizi bulacağım ve çok pişman olacaksınız. Yemin ediyorum çok pişman olacaksınız. Hapse gireceksiniz, çıkacaksınız. Ben o gün yine orada olacağım bak. Andım olsun bak. Andım olsun. Sevgili Twitch, bu söylediğim bu arada hepsi hukuki şeyler. Kimseyi tehdit etmiyorum. Hukuki olarak bu evime swatting yapan, şu an bu videoyu izleyen insan swatting'in ne olduğunu biliyordur diye tahmin ediyorum bir Twitch çalışanıysa. İnsanlara hukuki olarak neler yapacağımdan bahsediyorum. Teşekkür ederim. <clears throat> Bakalım Oğuzhan ne diyor?